YouTube saat analizi yapıyoruz. Bak, üç tane kalem pille çalışıyor. İki tanesi buraya arka plakalar için çalıştıracak. Diğeri de öbür saati çalıştıracak. Kediler ve kuşlara saat. Bravo YouTube bak. doksan dokuz liralık Çin malı değil bu. Belki de bu da Çin malı ama sekiz yüz liralık bu. A V M'lerde satılanlardan bak. Aradaki fark bak bu bak. doksan dokuz liralık saat bak bu. Bizde sadece kedi kuş yok. Bizde her şey var kediler bak. Hamdolsun bak. Kuşlar bak. Vallahi bu bak. Bizde tatu da var. İslami eser de var bak. Bravo bak. Bu Xbox üç yüz altmış da var bak. FIFA on sekiz. He, şimdi öbürkü döndü küçük plakalar. Öbürkü, öbür pili de taktık mı öbürkü de çalışır. O, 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 okey, bravo. Kedi bravo. Bak. Lenovo S S D. Ben şimdi getiririm onu.